Lan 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 bir dur. Masada Chivas Regal, kırık kafa kırık baba rentakar. Gündüz uyur geceleri fink atar. Manita buldum her yeri bembeyaz. Çalıyor telefon ama yok demem alo. Ne bu şans tuttular resmen loto. Salla salla baby jelibon popo. Bu neymiş Allah'ım dedirtti abo. Manita baya kasvetli, o vücuduyla beni hapsetti. Tek gecelik bir daha olmaz deyince ben de dayanamadım gasp ettim. Bir
Ananı atla kaçırayım amına koyayım, böyle pelerin giyeyim tak.
şey olmaz tek seferden. İyi
Sen bir orospu çocuğusun.
çıktın hadi beklenenden. Hangi barda kim bilir telefon çalar. Geliyorum babacım Merve'lerden.
Merve mikrofonun açık.
Senin karını sikerim, karını fak.
Kapa telefonu yak devam. Çek tut üfle bir duman vesselam. Çayı demle otur ve de bekle. Gelince fillere ver selam. De- Değil gerçek hayat simülasyon. Göreceğim Bugs Bunny animasyon. Göstermez sana yolu navigasyon. Vallahi cezba kooperasyon. Sana bakmam hiç yapma tatava. Üzgünüm canım param bankada. Durmadan devam bakmam hiç yola. Hızlıyım henüz kalmam hiç sona. Kavaro sanki bilmiyor mu ah. Sana bilen zarsın kafam oldu bak.
Senin karını sikerim, karını fak.
Para biraz para lütfen olur ha. Evet lan biziz bak hep ne oldu. Lan bir dur masada Chivas Regal. Kırık kafa kırık baba rentakar. Gündüz uyur geceleri fink atar. Manita buldum her yeri bembeyaz. Çalıyor telefon ama yok demem alo. Ne bu şans tuttular resmen loto. Salla salla baby jelibon popo. Bu neymiş Allah'ım dedirtti abo. Manita baya kasvetli, o vücuduyla beni hapsetti. Tek gecelik bir daha olmaz deyince ben de dayanamadım gasp ettim. Bir şey olmaz tek seferden. İyi çıktın hadi beklenenden. Hangi barda kim bilir telefon çalar. Geliyorum babacım Merve'lerden. Kapa telefonu yak devam. Çek tut üfle bir duman vesselam.
Senin karını sikerim, karını fak.
Çayı demle otur ve de bekle. Gelince
Sen bir orospu çocuğusun.
fillere ver selam. De- değil gerçek hayat simülasyon. Göreceğim Bugs Bunny animasyon. Göstermez sana yolu navigasyon. Vallahi cezba kooperasyon.
Uluslararası şirketleri hedef aldılar. Casus yazılımlar kullanarak firmaların mail adreslerini ele geçirdiler. Trafiği görüntüleyen hackerlar açtıkları sahte elektronik postalar yoluyla
Sen bir orospu çocuğusun.
kişileri bulunma.
Lan bir dur. Masada Chivas Regal, kırık kafa kırık baba rentakar. Gündüz uyur geceleri fink atar. Manita buldum her yeri bembeyaz. Çalıyor telefon ama yok demem alo. Ne bu şans tuttular resmen loto. Salla salla baby jelibon popo. Bu neymiş Allah'ım dedirtti abo.
Sen bir orospu çocuğusun. Sen bir orospu çocuğusun. Sen bir orospu çocuğusun. Puh, kara köpek seni.
Sen bir orospu çocuğusun. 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 Sen bir orospu çocuğusun.
Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak
Sen bir orospu çocuğusun. Sen bir orospu çocuğusun. Sen bir orospu çocuğusun. Sen bir orospu çocuğusun.
istemez, doğuştan hazır füzyon. Oh, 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 baby, oh. Bu gece gelip benim ol. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak
Sen bir orospu çocuğusun.
istemez, doğuştan hazır füzyon. Oh, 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 baby, oh. Bu gece gelip benim ol. Sabah uyandım, bir an şaşırdım. Burası neresi?
Sen bir orospu çocuğusun. Sen bir orospu çocuğusun.
Ben burayı tanımadım. Kollarımda bir kadın. Şşt, acaba neydi adın? Ne zaman geldi kafa güzeldi dün gece. Ben bayıldım. Hemen ayıldım, çevreme bakındım. Ortalık dağınık, pantolonu bulamadım. Kıza sordum, pantolonum nerede? Dedi
Boş ver, benimki de yerde.
Kıza bakınca canım yine onu çekti. Seksi bakışlarıyla verdi bana yetki. Pompalamasyon, gece gündüz. Eridi bitti kollarımda hatun oldu dümdüz. Makineyim, bu da benim işim. Canın acırsa senin için yavaşlayabilirim. Sağım solum belli olmaz, seni sevebilirim. Belki de yanında uzun süre kalabilirim. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Oh, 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 baby, oh. Bu gece gelip benim ol. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Oh, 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 baby,
Sen bir orospu çocuğusun.
oh. Bu gece gelip benim ol. Çok güzelsin, çok şekersin ama fazla bağlanırsan kafayı çizersin. Gel deme, gelemem bekleme, sevemem elleme, veremem kalbimi.
Sana ben kaç kere söyledim, bu iş böyledir. Oyununun kuralı bu, biri gider biri gelir.
Çevremde çok kız var, pompalamazsam alırlar. Sırasını beklesin herkes, size özel çok zamanım var.
Kara köpek seni.
Nereye kadar vur kaç ve saklan, uslanırsın adam akıllı bir kız bulsan.
O gün gelene dek bu eğlenceden bıkmam. Eylemlerim devam eder, evlenmeden durmam. Bir melek var içimde, saklı gizli bekleyen, sevgilisiyle iyi bir yerde mutlu günler isteyen.
Şeytan var içinde, azgın bir biçimde.
Önüne çekici kız çıkınca gidip çöker üstüne. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Oh, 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 baby, oh. Bu Gece gelip benim ol.
Pompalamasyon, bu senin misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon.
Oh, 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 baby oh.
Kara köpek seni.
Bu gece gelip benim ol.
Pom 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 pompalamasyon. Hayatın bu oğlum için gücün
Kara köpek seni.
atmasyon. Yap kısa bir ara. Kafan ne zaman tostlar duvara bilinmez. Şizoid korteksine girilmez. İki bacağın arasında sanma mutlu.
Kara köpek seni.
Kucağında biraz izi. Belli ki kalmış sende kil. Biraz fenom, biraz şehvet nefesleri. Ula ala ula.
Kara köpek seni.
Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Oh, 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 baby oh. Bu gece gelip benim ol.
Pompalamasyon,
Kara köpek seni.
bu senin misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon.
Oh, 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 baby oh. Bu gece gelip benim ol. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez, doğuştan hazır füzyon. Oh, oh, oh.
Neredesin Pango?
Kurtuldum o sıkıntılı caddelerden. Birçok dostum gayrimeşru ticarette. Haftada bir karakollarda ifade. O zamanlar
Kara köpek seni.
Halliceydim felaketten. Birçok abi kardeş belde emanetle.
Kara köpek seni.
Dolanıyor inan hala memlekette. Gördüm volta gezen bir ton cinayetten. Bahsetmedim hiçbir zaman sadakatten. Değil sanat yazdıkların yasa dışı. Mahallende yoktu hayat parıltısı. Nasıl aldım beraat diye soranlar. Mahkemede ifademin
Kara köpek seni.
meraklısı. Büyüdüm o mahallede tertemiz aynen. Kötüleyin varoşları siz takılın aynen. Gördüm birçok beyefendi
Kara köpek seni.
mahallemde neyler. Öldürttüler bir ton adam parasıyla aynen. Kral
Kara köpek seni.
silahtan tehlikeli bugün aynen. Tuttukları kalem kurşun meziyeti aynen. Hepsi Paris asımları mahalleme vay be. Çıtır çıtır yediler o insanları aynen. Aynen. Ey, biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Ey, biz kötüyüz aynen. Ey, biz kötüyüz aynen.
Bozuk düzen, kırık kafa, gece kondu. Ey, kirli kontak, kanlı Rolex sahip oldum. Düşer tetik bir gün sana tarih olur. Para değil parasızlık bozar oğlum. Bahsi geçer haberlerde fail meçhul. Ey, yerler seni bir sokakta sanki kaju. Uh, dilim döner kalem yazar aynen acım. Abi dedikleriniz hep oldu kuzu. Değil sanat yaşantımda yasa dışı. Gözlerimde yoktu hayat parıltısı.
Puh, kara köpek seni.
Tatlı geldi sana para hışırtısı. Bir gün biter adaletin kış uykusu. Hayat sizin, şehir sizin, para sizin aynen. Görülmemiş memlekette sizin gibi aynen. Abi de siz, kral da siz, paşa da siz aynen. Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen. Biz kötüyüz aynen.
Sen bir orospu çocuğusun.
Etki on the track.
Beni editörler var etmedi. Dengin değilim, yapma rıza. Kandil için pasaporta gerek yok. Damgayı bastım tayfanıza. Direniyoruz Ankara İstanbul. Peki tatlım sen neredesin? Hastası olmuşsun kralın lan, sevmesen her sene yer misin?
Sen bir orospu çocuğusun.
Yavaşça kalkar füze. Ey, rotamda farklı semalar var. Mekanda ortam güzel. Baktım lezzetli çipet petler var. Amatörü eğlendirir. Aynen açıp da coştuklarınız. Önümde paspas gibi. Pır, peşinde koştuklarınız. Oh oh konuşun konuşun. Ey ey konuşun konuşun. Dedim ya zaten tek derdinizim. Bu yüzden hep beni konuşun konuşun. Of küf konuşun konuşun. Car car konuşun konuşun. Olanlar olsun umrumda değil. Ben yaparım siz konuşun. Birey değil hep yancıksınız. Bataklık kadar balçıksınız. Düşman görünen fancıksınız ki toplasam bile birazcıksınız. Yaptığınız ne? Yaptığınız bu. Push to push'la bir de destek ver. Gucci Prada herkes burada. Gel abla gel sen de gel. Sevmiyorum kapris. Adamım haklı olanları üzmüşler. Ben içime atmam diz. Atarım doğru kimse ona küsmüşler. Yaratıcı olamazlar. Bu yüzden sürekli maddeye düşmüşler. Bizimle savaşır bin bir ezik ama kafamıza ulaşamaz hiçbir çizik. Oh oh konuşun konuşun ey ey konuşun konuşun. Dedim ya zaten tek derdinizim. Bu yüzden hep beni konuşun konuşun. Of küf konuşun konuşun. Car car konuşun konuşun. Olanlar olsun umrumda değil. Ben yaparım siz konuşun.
Ne yapıyorsunuz lan, nasılsınız? Bak ne diyorsak oldu hepsi gerçek. Bu yancı veletlere sancı yarattık. Rap jelibon siz Melih Gökçek ve yirmi senem zirvenizde geçmiş. Rekabet değil yol gösteririm. iki bin on dokuzda verdim ayarı. İstiyorsanız tur bindiririm. İlimini bilimini dilimini ezerim. Arabamın üstünü açıp da gezerim. Seninle deli gibi paraları ezerim. Bu kitle ironiyi çözemez güzelim. Dalgamı geçerim her birinizde. Küsecekseniz hiç zorlamayalım.
Sen bir orospu çocuğusun.
Ha. Nefretinizi paraya dönüştürdüm. Ağlayacaksanız oynamayalım ha. Konuşun, rakip yok. Ey ey konuşun, rakip yok. Car car konuşun, nakit çok. Vır vır konuşun, tın tın rakip yok. Ona sus bana es, lütfen ağlamayı kes. Abesle iştigal durumda tek taraflı koro ses. Size gelince hür sanat bu, bize gelince sert defans. Peşin hükümlü bir kümes panikliyorsa Rönesans rap. Anlayın beni bu kanala sokmayın. Hangi takım şampiyonsa onu tutandan olmayın. Eleştirin, değiştirin, bir kendinizi geliştirin. Bak aklınızı yedirtmeyin.
Sen bir orospu çocuğusun.
Lan beni bir delirtmeyin lan. Run run, bu nasıl dümenci? Ne kadar boktan boş bir sistem, teröristler olmuş rapçi. Seni taklacı güvercin, yeteneksizsin bir as yok. Çene bassın bir kelam yok, rapiniz pili bitmiş kas yok. Bana da bir kıyak yapına saçma sapan o müziğe vedanızla. Reklam için D M yazan motor kadar zekanızla. Sakın ha dispilenmeyin, sizinle ilgilenmeyin. Sonra kimono falan giyip ustanıza özenmeyin. Bak yine kıvırıyor dansözler. Yalan dolan geçin. Hak yemem üzerimde tüm gözler. Ela çakır kahve yeşil yeşil. Ey ey bunu siz istediniz. Geriye dönmek olmaz. Olmaz. Boşuna beslediniz. Kediler aslan olmaz. Olmaz bu böyle bilinsin. Bir memleketi sevin.